Çok para istiyorsun Hasan Ağa.
Az bile istedim Hüseyin.
Maşallah kızıma, bu köyde ondan güzeli bulunmaz.
Yok, ekmek çarpsın yok.
Dur oğlum Osman, sen karışma.
Niye karışmasın? Yalan mı söylüyor Osman?
Yalan mı baba? Emine bu köyün en güzel kızı değil mi? Karpuz güzeli seçilmedi mi? Aa! <laughs>
Oğlum sen sussana.
Niye susayım baba? Emine'nin hakkını yedirmem, tamam mı?
Fesubhanallah. Peki tamam tamam sus. Hasan Ağa, başlık parasını da pek fazla istiyorsun. İn hele in Hasan Ağa, veremeyiz bunca parayı.
Bir kuruş bile inmem. Verin parayı, alın kızı. İki yüz elli bin çok para mı Osman?
Hayır. Benim Emine'm o kadar ucuz mu baba? Makaramın ucu telli, sevdiğim ince belli, güzelliği besbelli. Emine'mi verseler sayarım beş yüz elli.
Tamam, verdim gitti. Ver beş yüz elliyi, al Emine'yi.
Oğlum ağzından çıkanı kulağın duysun, sen ne diyorsun?
Ben ne dediğimi biliyorum baba. Söz bir, Allah bir. Söz verdim, erkek sözü. beş yüz elli.
Beş yüz elli bin lira!
Allah Allah, bu oğlan çıldırtacak beni. Oğlum kızını iki yüz elli bine vereceksen beş yüz elli bin diyorsun.
beş yüz elli mi dedim? Az demişim. Hasan emmi, başlık parasını altı yüz bin yaptım.
Oğlum sen delirdin mi? Ha?
Emine için zaten delirmişim.
Of!
Aferin be Osman! Kızımın değerini iyi biliyorsun.
Biliyorum. Evet, altı yüz bin lira verdim gitti.
Ne diyorsun sen be? Bu parayı nereden buluruz?
Nereden buluruz? Bulamaz mıyız?
Bulamayız ya!
Peki, iyi canım, kızmayın. iki yüz elli bin lira olsun.
Ha? Bana bakın, benim tepeme attırmayın. Ya altı yüz bin lirayı verir kızı alırsınız ya da hava alırsınız.
O zaman ben de kızı kaçırırım.
Ha? Kaçır da görelim bakalım.
Kaçırayım da gör.